Tövbe.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Oo abi güle güle otur.
Hoş geldiniz.
<laughs> Vay, benim güzel kızım da gelmiş.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Filiz.
Niye asık senin yüzün öyle bakayım?
Sorma abi, çok stresli bugünlerde. Tedavi ediyoruz.
Vah bacım vah.
Yapma baba, herkes de bir şey sanacak. Filiz görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızım Demet, e, Şevket Bey odasına at çekildi mi?
Çekildi efendim.
Hiç baklayı bulamamışsınız Şükrü.
Bulamıyoruz abi. Ben de sana onu söyleyecektim. Mevsim ters.
Kaçırmayalım bu işi oğlum. Zaten iyice köközledik.
Demet, ara bakalım şu Abidin Bey'i bir daha.
Arayayım Şükrü Bey.
Ha, şey yapamaz mı bu iş Şükrü Bey? E, bu sabah aradı da.
Kim?
Sizin kiracı.
Sedat.
Heh.
Aa, o halde çalışmaya başladı bizim horozcunun yanında. Vallahi onlar bulabilir abi.
Bir konuş be Şükrü.
Demet, Abidin Bey kalsın, Sedat Bey'i ara.
Oldu.
İyi aklına geldi Ergün.
Demek streslisiniz yine. Söyle bakalım Bilge Hanım, ne var, ne oldu?
Yok bir şey amca. Babamı bilmez misin, büyütür.